Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu saygıdeğer dinleyicilerim ve saygıdeğer izleyicilerim. <clears throat> Bugün kısmetse Nisa suresinin 135. ayetinden 140. ayetine kadar hep birlikte okuyacağız inşallah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Kovulmuş şeytanın şerrinden sana sığınıyoruz ya Rabbim. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan, çok acıyan ve sonsuz merhamet sahibi olan Allah'ın adıyla başlıyoruz okumamıza inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Ey iman edenler! Adaleti titizlikle ayakta tutan, kendiniz, ana babanız ve akrabanız aleyhinde de olsa Allah için şahitlik eden kimseler olun. Haklarında şahitlik ettikleriniz zengin olsunlar, fakir olsunlar, Allah onlara sizden daha yakındır. Hislerinize uyup adaletten sapmayın. Şahitliği eğer büker, doğru şahitlik etmez yahut şahitlik etmekten kaçınırsanız, biliniz ki Allah yaptıklarınızdan haberdardır. Bu ayet ile ilgili bir açıklamamızı sizinle paylaşmak istiyorum. Ayette insanları adaletten ayıran iktisadi, sosyal, psikolojik sebeplerin hepsi sayılarak insanlar uyarılmış, hükmeden veya şahitlik eden kimsenin yalnızca Allah korkusunun tesiri altında hareket etmesi telkin edilmiştir. Estağfirullah. Ey iman edenler! Allah'a, peygamberine, peygamberine indirdiği kitaba ve daha önce indirdiği kitaba iman da sebat ediniz. Kim Allah'ı, meleklerini, kitaplarını, peygamberlerini ve kıyamet gününü inkar ederse tam manasıyla sapıtmıştır. İman edip sonra inkar edenleri, sonra yine iman edip tekrar inkar edenleri, sonra da inkarlarını arttıranları Allah ne bağışlayacak ne de onları doğru yola iletecektir.
Açıklamamız: bunlar gönüllerinde bir türlü iman yer etmeyen, kararsızlık içinde, inkar ile iman arasında sallanarak ömür geçiren, sonunda da inkârda karar kılan kafirler ve münafıklardır. Estağfirullah. Münafıklara kendileri için acı bir azap olduğunu müjdele. Müminleri bırakıp da kafirleri dost edinenler, onların yanında izzet, güç ve şeref mi arıyorlar? Bilsinler ki bütün izzet yalnızca Allah'a aittir. O, Allah, kitapta size şöyle indirmiştir ki, Allah'ın ayetlerinin inkar edildiğini yahut onlarla alay edildiğini işittiğiniz zaman, onlar bundan başka bir söze dalıncaya, konuya geçinceye kadar kafirlerle beraber oturmayın. Yoksa siz de onlar gibi olursunuz. Elbette Allah, münafıkları ve kafirleri cehennemde bir araya getirecektir. Sadakallahül azim. Azim olan, sonsuz ulu olan Allah doğruyu söyledi ve bir açıklamamız ile bugünkü okumamızın da sonuna geleceğiz inşallah. Açıklamamız: gerek milletler arası münasebetlerde ve gerekse fertler ve topluluklar arası münasebetlerde müminler daima müminlerin yanında yer alacak, güç, kuvvet ve şerefi bu beraberlikte arayacaklardır. Kendilerini korumak veya güçlenmek için kafirlere başvuran milletler küçüldükleri gibi fertler de manevi değerlerinden kayıp verirler. Eğer beraberlik zaruri hale gelirse bu takdirde müminler en azından dinleri aleyhinde konuşulurken meclisi terk etmek suretiyle durumu protesto edecek, dinlerini korumak için gerekli tedbirleri alacaklardır. Subhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. Bütün günahlarımızın affı için, bütün dualarımızın kabulü için, bütün ölmüşlerimizin, peygamberlerin ve sahabilerin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.